Веќе имавме ваква активност во Основниот суд во Тетово. Денови веќе имаме ваква активност и во Апелациониот суд во Скопје. И тоа е од големо значење, имајќи ги предвид и заложбите на Владата на Република Македонија и токму од Судскиот совет, односно Судскиот буџетски совет, кај што реално имаме потреба и ја цениме поддршката што ни се дава и во судството од страна на ТИКА, која кореспондира и со цврстите заложби на Владата на Република Македонија да обезбеди услови, соодветни услови во можен свој оптимум во работата на судовите.
Почитуван претседател, односно програмски, која што навистина доликува на многу судски палати.
Kushteve sa më të mira për punë në gjykatat e
Bugün TİKA'nın Makedonya'da uygulamış olduğu yüzlerce projeden bir tanesinde bulunuyoruz. Bu proje kapsamında Makedonya'nın Gostivar bölgesindeki Gostivar Asliye Mahkemesi'ne yaklaşık 40 bilgisayar, 20 yazıcı ve 5'li, 12'li, 25'li internet kutuları, 10'ar adet scanner, hard bellek ve diskler, ayrıca klima hediye edilerek burada etkin ve verimli bir şekilde yargının işlemesine katkı sağlamış bulunmaktayız. 2005 yılından itibaren faaliyetimizi Makedonya'da yürütürken tarım, ekonomi, sağlık, altyapı ve diğer alanlarda da projelerimizi ve programlarımızı yürüttük ve bugüne kadar 30 milyon avroluk Makedonya Cumhuriyeti Devleti'ne Bir kalkınma yardımı yaptık. Bu kalkınma yardımları içerisinde her alanda ve her sektörde ve Makedonya'da her toplum için her bölgede olmayı kendimize ilke edindik. Ve bu ülkede kalıcı barışın sağlanmasında ve bu kalıcı barışın sağlanmasına vesile olacak adaletin de hızlı ve etkin işlemesine yönelik olarak da adalette kurumsal kapasitenin geliştirilmesine yönelik projeleri başlattık. Bu projeler kapsamında bilinçlendirme çalışmaları, yargı mensuplarının tecrübelerinin Türk dostlarıyla ve meslektaşlarıyla tecrübelerinin paylaşması noktasındaki programlarımız, nüfus müdürlüklerine uyguladığımız projeler, efendim, bu noktada diğer mahkemelere önümüzdeki süreçte yapacağımız kurumsal kapasiteyi geliştirme destekleri her zaman medeni toplumlarda adliyenin ve adli yargı çalışanların aktif bir şekilde ve hızlı karar alma sürecine etki edinmeyi amaç edindik. Tabii toplumlar, topraklar kılıçlarla alınır ama adaletle muhafaza edilir. Biz de bu noktada Makedon hükümetinin kendi toprakları üzerinde adaleti tesis etmeleri için ellerinden gelen gayretleri gösterdiklerini ve bu gösterdikleri bu gayretlere de naçizane Türkiye'nin yardım kuruluşu olarak, TİKA olarak destek veriyoruz. Projemizin Makedonya Cumhuriyeti'ne ve onların adli yargısına hayırlı olmasını tekrar diliyorum.